Herkese merhaba. Bugün rastgele takımla maç gireceğim. İyi izlemeler.
Değiştir ben canımı sıkma. Şu üstündekini değiştir.
Selamlar efendim, merhabalar.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Var.
İyiyiz. Maç atıyoruz. Oynayacak mısınız?
Tabii.
Tabii ki. Böyle güzel bir teklif reddedemem.
Başlatayım mı?
Siz arkadaş mısınız?
Son kararınız mı?
Yo, ben rastgele geziyordum tek başıma.
Tamam yavrum, başlat, oynayacaklar.
Hadi arkadaş olun o zaman. Aa, şekerim düştü. Şey, fiziksel açıdan şekerim düştü.
Niye?
Yok, yere düştü. <laughs> Şeker yere düştü.
He.
Eyvallah.
Değil mi Ali?
Elimden geldiğince olur.
Kaçmayın ya.
Ali kaç yaşında?
Bak olacakmış.
Ben yirmi yaşındayım.
on dokuz. Tüh, tutturamadım ya. Bu kim?
Let's fight together.
Biz yirmi sekiz yaşındayız.
İki kişiyiz.
Maşallah.
Yanımda but var.
Ee, ben iyi atlatırsan sana vereyim Ali, sen iyi atlatacak birine benziyorsun.
Yani beş senedir o oyunda yoktum ama sıkıntı yok, gene
Bak bir şey diyeceğim.
halledebilirim.
Herkes şu oyunu bir bıraksın. Tamam mı? Kim gelirse gelsin. elli yedi yıldır oynamıyorum oyunu. doksan üç yıldır bıraktım, geri geldim.
<laughs>
Ya benim benim durumu açıklayayım istersen.
Herkes Hı.
beş sene önce bu Crave Challenge vesaire gelmişti. Hatırlarsın belki, sen bilirsin. Crave Challenge'larda falan bayağı Crave Challenge diye turnuvalar geldiydi.
Neyi geldi dedi? He, evet.
Takım çalışması ya.
Bayağı o turnuva, o turnuvalarda falan Türkiye'yi falan temsil ettim. Ondan sonra kullandığım cihaz kırıldı. Ben de o zamanlar durum olmadığı için telefon değiştirdim. Şimdi yeni yeni iş hayatına atıldım. Telefonu değiştirdim, geri geldim. Ama eski hesabım falan hiçbir şey
Ya
He.
bilmediğim için yeni hesap açtım.
üzüldüm ya. O zaman iyi oynuyor
Öyle
Adam var.
bu çocuk.
takılıyorum yani.
Ne iş yapıyorsun?
Awesome.
Ee, Arçelik Arçelik çalışıyorum teknisyen olarak.
Hmm, iyi.
Ne üzerine, buzdolabı mı?
Ya o ne üzerine diye bir şey mi var ya?
Beyaz eşya, ankastre set.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Yok, klima özel ya.
Şey Berra'nın sesine benzemiyor mu?
Hı?
Berra'nın sesine benziyor değil mi? Azra'nın sesi.
Yoksa Berra mısın?
Hı hı.
Araba benziyor ha.
Çok benziyor kız kardeşim. Ona benziyor da sesin.
Ablana yakalandım.
Hayır, işin tam tersi de bence konu neyse.
Büyüktür bence bundan.
Sen kaç yaşındasın o zaman? Daha küçük. Senin sesin daha küçük gibi on dört on beş gibi geliyor.
Ha işte onu diyecektim. O yüzden dedim hani.
Hmm, hadi. Ali bak bak yaşıtmış seninle.
Efendim.
Ali'nin de sese bak. Efendim.
Ali'nin ses bizden falan ya herhalde.
Benden daha kalın ses.
Teşekkür ederim.
Hayatta değiştirmek istediğim şeylerden biri sesim. Yani değiştirebilseydim böyle bir
Yani
Diğer iki bin şey ne peki?
müzisyen
<laughs>
bağlı ya.
yani bana kalırsa kendini olduğun gibi kabul etmek daha iyi abi ya.
Kesinlikle.
Etmedi bak iki bin tane şey daha değiştir diyor. Nasıl değiştireceğim şimdi? Hangi dileğim tutacak?
Tamam mı devam mı?
Biz oynayacağız.
O zaman ben de oynayacağım.
Yavrum oynayacak mısın?
Ne isterseniz.
Evet.
Bana gene istek atmış bu ya.
Hazır o zaman oynayacağız. Kabul et, çağırsana şuraya. Kabul et, kabul et. Kabul et.
Kabul ettim.
Çağır.
Maçta bire dört, bire bir maça girdim.
Ben çıkıyorum. Tamam.
Ne?
Hazır olunca söyle, ben oyundan çıkacağım. Lobiden çağır lobiye.
Kavga var ya.
Eski kırıklarındır. Kim olacak? Eski kırıklarındır.
Bir kere öyle bir şey yaşadık diye yanlışlıkla yani.
Yanlışlıkla mı? Lobiye kız bayraktan geldi.
Oho bunun yanlışı olmaz.
Biz bayrak attık tamam mı?
Bak ama bak takım ya bak ben anlatabilir miyim?
Böyle kadar. Bak bir dakika bir dakika. Kız birden geldi.
Sağ olasın.
Adı da Kemal. Başka bir isim yazıyordu tamam mı? Sinek resim yazıyordu.
Hı hı.
Resimden tanıdı direkt böyle yaptı. Kemal beni tanımadın mı? Bu da böyle kaldı.
Abi
Yo dedi. Sonra ben bunu attım tamam mı? Ya dedim bizim aramızı bozmaya çalış. Attım, attıktan sonra kafama dank etti. Bu senin adını nereden biliyor dedim.
Bir böyle şey oldu. Lan bu senin adını nereden biliyor diyor. Tamam ben böyle.
Aramızı bozmaya çalışıyor falan diye. Ama şeyin Kemal'in sesi içine kaçtı.
Hani adımı okudu oyundaki adımızı.
Aynen.
Ya tableti yok.
şey var ya lan yoksa
Ben sonra şey yaptım.
Tableti ıstırasım geldi biliyor musun orada dakika?
Bu senin adını nereden biliyor?
Eğer izniniz varsa gene Power Plant alıyorum.
Ay. Atla atla.
Ama şöyle canlanma hakkımız olmuyor bu arada.
İyi.
Sen oyunu bilmiyorsun galiba.
Bir şey olmaz.
Ya şey moda atlasaydık canlanma hakkımız var. Yine power atlardık.
Dahakine şeyleri atla. Bu çiçekli yerler var ya, Midstein falan. Oralara atla, dövüşelim.
Hı hı.
Bir hak daha veriyor sonra.
Orada canlanma hakkı var bir daha.
Allah çarpsın yüzüm kızardı şu an ha. Ben şöyle bir biriymişim gibi bir izlenim oldu öyle.
Evet, evet. <laughs> O, o izlenim artık geçiremezsin abi sen.
Yavrum vallahi bizi var ya var ya şey yapacaksın ha, sapık sapık şeyi koydurtacağım bize şunu.
Laf ağızdan çıkar çıktı geri şey yapamadım, tutamadım ağzımı.
Böyle la- var ya havada yakalayasım geldi o kelimeyi biliyor musun söyleme diye böyle tutasım geldi o sözü havada. Sen bunu giydin diye giydim. Çok seviyorum ya uğraşmayı. Solda adamlar var.
Ya ben daha yeni oradan geliyorum. Arkamızdan yeni mi sıkıyorum?
Nereye gidiyoruz?
Midin tepeye geçiyorum.
Direkt aynen direkt ortadan, ortadan gir.
Orada adamlar var, orada adamlar var.
Gir, gir, gir. Ya.
Önde adam var.
Süper. Devam.
Ya üstünden geçiyorum.
Gezinen gezinen arabayla.
Sen gidelim, gidelim abi.
Ara, önünde adam var.
Hangi ön? Hangi ön derken önünde mi?
Hangi?
Şey, e, mitte mitte mitte.
Tamam. Bir dalga
Biri
Arka oluyor.
geçelim.
dalmak istiyor. Çıkar. Çık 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 çık. Dalayım içine.
Bu ne demek?
Dal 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 dal.
Dal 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 dal.
Dalıyorum. Biri atladı.
Ben ben.
Bak şuradaki
Bak sarı oldu
Ben kaçıyorum arkadaşlar.
içinden geçin.
Bıraktım.
yanında gördün mü?
Buraya kadardı.
Canım sağ olsun ya. O sarı kalpler ne oldu şimdi?
Şimdi bir daha ölürsen burada otomatik doğ.
İşte bir tane daha canlanma hakkım var. Beş kere anlattı anasını satayım ya.
Tamam.
Aha şeyde adam var arkadaşlar. Bak bak bak. Nerede biliyor musunuz?
Geyik geldi.
Şu büyük
Vurdum. Sıkma bana deli. Öldü bu.
Biri daha var. Şu evde.
Elinize sağlık.
Yavrum iki x falan vereyim sana, istiyor musun?
şey diyormuşum.
Sen iki x vermeyi seversin.
<laughs> Yok ondan önce.
Ne? O da mı değil? üç var. Gülme ya.
Gel gel.
Çok iyi ya. Geliyorum.
Yok vermeyeceğim, gelme.
Aha kanatlandım.
Yanlışlıkla gel dedim.
Hop. Şurada çatıda ya. Şu an ben safe'yim.
Nereden vurdu?
Ee, karşı orta bina çatı.
Azer koş.
Teşekkür ederim Azam. Hadi.
Öleceksin sanki.
Sen de atanamamışsın yavrum bize.
Awesome.
Ya bu adamlar nerede ya?
Şuradalar.
üç vereyim sana. İstiyor musun?
Üç var.
Hayır hayır. Gerçektekini sormadım. Oyundakini sordum ya.
Ya.
Awesome.
O da var.
Ha, tamam.
Önümde adam.
Helal, çok iyi.
Botmuş. Botmuş botmuş.
Bot mod indir işte.
Her türlü.
Can basın ya. Takım niye, canı niye böyle yarıda hep?
Ölüp duruyorlar çünkü birbirlerini kaldırıyorlar.
Sen de yarım.
Biraz enerji içecek.
Sen de yarım.
Yükselttim.
Allah'ım ya. İyi yaptın. Sağ ol. Ananı satayım.
Öldüm. Öldüm.
Görüş yok.
Yapma ya.
Aldım.
Heh. Şöyle bir e,
Adam sen kaldır, koruyorum seni.
<laughs> Ne diyeceğini şaşırdım.
yapsın da.
Awesome.
Aynen.
Ben de attım seni.
Bir şeyler yapın işte. Ay krize girdim ya.
Ya bizim pozisyon çok kötü ya. Arkamız açık kaldı.
Biri beni kaldır. <laughs> Ya sırf ben giymeyeyim de gidip kendin giydin ya. Şaka gibi.
File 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 var ya. Livin havası bir iyi geldi var ya, açıldım. Biraz suya gireyim bari. Baş. Hangisi?
Aa uçuyor.
Gördüm.
Marked a location.
Hangisi mi?
Yani nerede?
Alana geliyor alana.
Marked a location. Awesome.
Bence kaldırmaya gitti.
Havada vurdu biri ha.
Süpersin.
Kesin öyledir. Azra mıydı? Helal olsun kız sana.
Estağfurullah ya.
Yani Azra. Boş bir çocuk değil yani. Şimdi şey demiş ne yapayım? Oo. Vallahi iyi yapıyorsun. <laughs> Kemal ne düşünüyorsun bu konuda?
Bak ne diyor.
Doğru söylüyor.
Diyor.
Önünde nerede?
Önümdeler.
Ha, gördüm adamları.
Aha gördüm. İki tane isabet. Cover aldılar. Uçuyor. Biri açıldı.
Biri sağladı.
Biri açıldı bu tarafa.
Canı bir helal.
Marked a location.
Ha, kaçıyor. Şerefsiz bana
A V M'si var dikkat.
Ama
hemen tutturamadı. Ne kadar çok leşim var ya. Say say bitmiyor.
kaç?
Adam önümde.
İki.
Watch out.
Evin içinde birinci katta.
Aynen.
Çıktı. Çıktı. Eve girdi. Üst kata çıktı.
Aynen.
Camda.
İşaret var mı acaba?
There's an ambush. Play it safe.
Sadece, sadece on iki mermim var.
Ne? Verseydim geleceksen vereyim.
Şu an kıpırdamak istemiyorum.
Üst kata bomba, bomba atabilirsiniz. Tamam.
<clears throat> Elinize sağlık.
Önümde.
Sizin.